Arkadaşlar bugün sizlerle Modern Strike ananı sikim senin tövbe estağfurullah.
Modern Strike Online.
Online oynuyoruz. Yanında Mehmetcan var. Merhaba Mehmetcan.
Merhaba.
Arkadaşlar 2 dakikanızı ayırıp beğenirseniz çok mutlu olurum.
Bana da abone olursanız.
Tabii Mehmetcan'a. Neydi kanalın adı? Mehmet, hepinizi Mehmet.
Aynen.
Dün izliyordum lan seni.
Ne yaptı?
Vegas'ı falan izliyordum.
Aynen.
Arkadaşlar dış sesler gelse kusura bakmayın.
Ay amına koydum.
Arkadaşlar özel Sibirya çıktı lan. Aç lan şunu sesini.
Abi snipe alabilirim ben ama almayacağım.
Ben azıcık kıssan diyorum.
Bana ne, bana ne?
O ses ne amına koyayım, borazan gibi. Ağzına sıçayım seni.
Telefon al oğlum, telefon al.
Sikeceğim amına koyduğumun çocuğu. Adamlara bak ya. Artistler sizi.
O değil de benim şeyim kalmadı lan. Cam basma.
Bitti mi? Ya, aha. Ya kim o artistlik ya?
Anam.
Ananın nikahı. Adamın kullandığı silaha bakar mısın?
Aaaa! Amına koy.
What the fuck man? Allah'ım bizim baba yadigarını.
Amına koy.
Bizim baba yadigarını çektirtmeyin bana şimdi.
Benim sikim yadigar.
Bak bıçağı adamın götüne bir soktum mu öbür taraftan çıkar. Hadi bakalım. Seni var ya, ananı satacağım ama sen. Allah amına kodumun çocuğu seni.
Ananı çarpayım ben. Ananı çarpayım. Ananın amına çarpayım.
Ananı!
Pice bak ya, hileci orospu.
Can bastı. 3, 2, 1.
Fakir
Abi kalk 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 kalk.
Oh geberdi.
Oh be.
Geberdi amına koydum. Pi. Player SG lan adam. O pompiş almışsın koçum. Bizim adımız sikici babadır.
Abi yürü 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 yürü. Bak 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 bak.
Sikici babalar sikalı.
Senin ananı avradını var ya seni şimdi.
Koş abi koş.
Seni gebertirim çocuk.
Aynen cam basmam da yok. Ananı sikeyim.
Burada bir tane adam vardı, onun götüne şimdi bıçak sokacağız.
Ana! Ben cam basma yaptım ya.
Gel buraya gel. Abi adam yok.
Nerede çok bir şey yok. La?
Adamı tabancayla öldürdüm. Şok şok şok. 5000 beğeni istiyorum bunun için. Ne 5000'i lan?
Siktir lan ha.
50 beğeni yeter. 5000 diyorum ya. Lan daha bir tane beğeni atan yok anasını satayım. Var ya.
İyi 4 tane can basma yeter bana. 4 kere basacağım işte.
Aa, headshot. Yalnız bunda niye headshot long shot diye geçiyor?
Maldan ananı sikeyim.
Ya küfür etme oğlum ya. 3 dakika olmuş da. Bak artık burada yazmıyor.
Ne? Malda bir kocaman yapmışsın.
Yok oğlum, ondan alakası yok.
Ha oraya mı aldın?
Ben oraya aldım. Sol üst köşede zamanımız yazıyor. Tabii siz görüyorsanız.
Oğlum benim adım niye Baki Elephant ya? Neden benim adım Fil?
Ona bakarsan benimki de irravel. Irravel. Benim ananı sikeceğim ama sikeceğim.
Benim adım Baki Elephant.
Çocuğu. Mermim bitti lan. Adam ol.
Ananı sikeyim, bomba attı.
Abilerin kralı ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu.
Ya abi cam basmam da gitti ya boş boşuna.
Arkadaşlar bu video küfürlü. Küfüre karşı olanlar izlemesin.
Evet. Aynen. Çocuk küçük her şey var izlemesin.
18 yaşından değil de 15 yaşından küçükler izlemesin.
Ya oğlum
Ya illa ki küçük vardır ya, şimdi ne diyeceğim ben. Ben de küçüğüm Allah Allah. <laughs>
ben de küçüğüm ona bakarsan. Ben de bir pezemengim.
Nerede o hıyar tarlası?
Sen de bir orospusun. Ben de bir pezevenk.
Cam bitti.
Bak ben pezemengim, sen orospusun.
Koş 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 koş. Niye?
İşte.
Ne siktir git, tövbe estağfurullah.
Amını sikeyim. Senin amını yaracağım.
Koş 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 koş.
Amını sikeceğim.
Oğlum o yarma ipi nereden çıktı?
<laughs> Küfürbaz hayatından çıktı. <laughs> Erdem çıkıyor. Gene birinciyim. Gene hepsi.
Adam Fit. Şimdi istersen şey yapalım. Multi oynayalım.
Ya benim daha şey olmadı lan.
Siktir et amına koy.
Daha 9000 yapmadım ya.
O ben 9000 yapana kadar var ya. Ben burada 50 kişiyi bayıltır sonra gebertirim.
Daha sonra, daha sonra yavrum.
İyi, ben o zaman kendi kendime oynayacağım.
Sen bir tane onu oynasana deat maçını.
Ya maçı merak ettim. Merak ettim deyince sanki hiç oynamamış gibi konuşuyorum da. Oynadım ki ben bunu. Hop. Rop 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 rop. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kafamızı kıralım.
Ulan burada bir kişi daha varmış.
Başla.
Hem de cam basıyormuş.
Go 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 go. Dürbünden geçirdik. Ananı sattık. Anasını sattık. Babasını hallettik. Ezan okunuyor. Küfür var. Faydayı bırak.
Fayda bile olma. Sen olsun işte.
Abi tamam. Sus lan.
Bak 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 bak.
Aman koydum.
Bak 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 bak.
Adamda silahın kralı var. Go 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 go. Kastı biraz. Senin var ya ağzına şimdi bana.
What the fuck man?
Gebermiyordu. Gebermiyordu. Ezan okunuyor. Lafın nereden sen anlıyor.
Sıçtım ağzına ama seni şimdi. Her maçta beni gebertiyor. Eceli yok ya. Adamı indiren ecel yok ecel. Senin ağzına tutacağım ama şimdi. Merak etme. Ben sanki bu haritayı bilmiyorum değil mi? Aman soktuğumun çocuğu sen. Senin var ya götünden sokarım ya tövbe estağfurullah.
Adamın adı Durmuş lan.
Ağzını...
Durmuş İrla var.
Lan dur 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 dur.
Aa! Durmuş öldürdü beni.
Durmuş kim lan? Yeni arkadaş mı ayarladın lan yoksa?
Yeşil topa vurdu. Yeşil topa vurmuş.
Oğlum fena silah ayarladım mı?
Ya.
Adam şimdi benim ağzıma sıçacak ama burada. Amanı soktum için amına soktum. Adam arkadan sıkıyor. Hıyar. Orospu. Sıkıyor yüz yüze gel lan. Senin ağzına sıçacağım bu video zaman. Görsen var ya.
Aa!
Sen beni öldürürsün he. He? Seni gidi eşkıya seni. Senin götüne şimdi bıçak sok.
138 lira aldım.
Senin götüne ben şimdi bıçak sokmasını bilirim.
Hepinizden iyi ben. Hayır lan.
Koş koş koş.
Hep birinci ben oluyorum.
Koş koş koş.
Abla
Bak o orospucuna bak. Silah burada atmış katmış. Aman soktum ama götüne bıçak. Atla oradan.
yalnız sanki sürtmeler, mürtmeler.
Abi olacak iş değil.
Ben seni sürttüğümde.
Kim o lan?
Alo. Ne oldu baba? Kırtasiye gitti.
Yalan söyleme lan.
Şaka. Şaka. İyi baba tamam. Tamam.
Ananı tüküreyim, ananı tüküreyim.
Bye.
Bak ağzına tüküreyim değil. O nasıl bir şey lan?
Ha. Ne oldu?
Senin ağzına sıçtım.
Ne oldu? Tamam. Yengem nerede ya? Çay falan içiyorlar. Çay. Ben de.
Odada odada.
Odadayım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, babasıyla konuşuyor.
Al. Dur bekle.
Dur dur dur. Beni kırmadan etmedi. Ananı satayım. Var ya ağzına soktum. Soktum onu. Dur ben şunu da şuraya atak. Kal şurada.
Abi. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz ve like atarsanız daha çok neydi lan? Şey işte bu seri çekeceğim. Buna benzer oyunlar çekeceğim. Bu arada istediğiniz oyunları yorumlara yazın ismini. Tekrar beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz ben çok mutlu olurum. Yorum yapmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.